Şimdi İş Bankası'na baktığımızda burada aslında net bir düşen trendin şu an için devamı söz konusu. Bu yüzden aşağı seviyeye dikkat edeceğiz. on elliye çok dikkat edeceğiz. on elli seviyesi aşağı yönlü İş Bankası'nda kırıldığı takdirde burada onlara kadar bir geri çekilme karşımıza gelebilir. Buradaki düşen trend yapısının bozulabilmesi için de özellikle burada biraz yukarı yönlü hareket. Bu da hemen on bir otuz sonrası bir on bire geri çekilme ve devamında on iki hareketi olursa İş Bankası burada düşen trendi net bir şekilde yapıyı bozmuştur anlamını çıkarmamız gerekir. O yüzden yukarı dikkat edeceğim seviye on bir, devamında on bir kırk ve sonrası on iki kritik dirençleri diyelim. Bu seviyeler geçince İş Bankası'nı tekrardan yorumlayalım. Şok Market'e bakalım bir teknik olarak. Şok Market tarafında aslında biraz da otuz iki buçuk değil mi? Yani otuz iki seksen seviyenin nispeten de olsa bir toparlanmalar karşımıza geliyor. Burada dikkat edeceğiz nokta kırk olsun Şok Market tarafında. kırk seviyesi yukarı yönlü kırıldıktan sonra kırk iki seksen önemli, kırk iki doksan önemli olacaktır ki o günde zaten iki yüz günlük hareketli ortalamaya gelmiş olur. Eğer ki kırk iki doksan seviyesi Şok Market'te yukarı yönlü kırılırsa burada devamında kırk sekiz ve şu elli gap'ine doğru bir hareket karşımıza gelebilir. Kritik olan nokta kırk ve devamında Şok Market'te iki yüz günlük hareketli ortalama yukarı kırması olacaktır. Ve temel anlamda da bilançosunu düzeltmesi kritik olacaktır. Şok Market'te buna çok dikkat edelim. Aşağıda ise kırılmaması gereken seviyeyi net vereceğim size ilk etapta. otuz sekiz ve sonrası otuz beş. Bu seviyenin aşağı doğru hacimli kırıldığı takdirde burada otuzlara doğru bir hareket karşımıza gelir diyelim. Kazım Kaplan'dan Garan ve Teknosa değerlendirmesi izlemişiz. Garan'a bakalım. Şimdi garanti tarafına da baktığımızda yüz seviyesi çok önemli olacak. Direkt net söyleyeyim hatta bunu. yüz seviyesi çok önemli. yüz seviyesi garanti tarafında aşağı yönlü hacimli olarak kırıldığı takdirde burada hemen hemen doksan yedilere kadar bir geri çekilme karşımıza gelebilir. Buna çok dikkat edeceğiz. Yukarıda ise yüz beş önemli. Bakın yüz beşten çok tepkisini almış. Şu yukarı yönlü uzun mum fitilleri şu demektir. Buralarda bir satıcı var demektir. Bir satıcı bölgesi demektir. O yüzden yüz beşe çok dikkat edelim. yüz beş seviyesi garanti tarafında yukarı yönlü hacimli olarak kırıldığı takdirde burada yüz onlara kadar bir hareket olabilir. yüz onda yukarısa dikkat edeceğimiz seviye iki yüz günlük hareketli ortalama yani yüz on altı olacaktır. Yani garanti ne zaman yüz on altıyı geçer o zaman işte yukarı yönlü momentumunu yapar. Dikkat edeceğimiz nokta garanti tarafında bilançosal anlamda özellikle diğer bankalarla kıyaslayacak olursak garanti tarafı birazcık daha güçlü duruyor. Neden güçlü duruyor? İşte K K M oranındaki e, azalma kısmı oluyor. Sektörün altında bir ortalaması var. Bunun yerine baktığında e, garanti tarafında özellikle boşta duran paralar, yani mevduat tarafı boşta duran paralar kısmı sektörün ortalamasına yol açıyor. Bu da aslında kredi vermelerine birazcık daha yol açıyor. Yani biraz da faizler evet yukarı gitti ama burada özellikle mevduat tarafı hızlı bir şekilde aşağı gelmiyor. Yukarı yönlü hareketini yapmaya başladı. Ama özellikle garanti burada mevduat ve kredi faizi spreadini birazcık daha rahat tutabilir. Bu da bilançosu ilerleyen dönemlerde etkileyebilir. Yani buna da hazırlıklı olalım diye de toparlayayım.